Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünün videosuna geçmeden önce her zamanki gibi, hatta ezberlediğiniz gibi, eğer videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz, abone değilseniz, abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sizin de böyle hayat hikayeleriniz ya da itiraflarınız varsa aşağıda bulunan e-mail adresim üzerinden isimli veya isimsiz, yine aşağıda bulunan Instagram hesabım üzerinden sesli itiraflarınızı bana yollayabilirsiniz. Bugün gelen bir mail var. Bu yurt dışından gelmiş bir mail. Aslında bu toprakların çok da iyi bildiği sorunları içeren bir mail. Hemen hazırsanız başlıyorum. Merhaba Asiye Hanım, sizi diğer kanalınızdan itibaren severek izliyorum. O zamanlar evli değildim. Bir gün size yazıp yardım isteyeceğim aklıma gelmezdi hiç. Ben size Türkiye'den yazmıyorum, Türkiye Cumhuriyetlerin birinden yazıyorum. Hikayem ben evlendikten sonra başladı. İlk önce eşimle nasıl tanıştığımı anlatayım size. Pandemi döneminde evlere kapandığımız zamanlardı. Ben hemşireyim. Benim teyze kızım farklı bir hastalıktan tedavi görüyordu. Onların evine gidip iğnelerini yaptığım bir akşam eşimin ablasıyla tanıştım. Eniştemle eşimin ablasının kocası askerden beri arkadaşmış. Evleri de komşu. O yüzden pandemide evlere kapansak da onlar ailecek görüşebiliyorlardı. Neyse, fazla uzattım galiba. Eşimin ablası görmüş, beğenmiş beni. Teyze kızıma abla derim ben. Ablamdan fotoğraflarımı istemiş ve erkek kardeşine göstermiş. Aslında hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Aşk, sevgi isteyen biriydim. Bana dediler ki bir konuş, tanımaya çalış. Beğenmezsen hayır dersin. O zamana kadar biriyle konuşmamış, erkeklerden, erkek egemenliğinden nefret eden biriydim. Tam o zamanlarda birkaç talibim vardı abla. Kader bu ya, o kadar insan arasından şimdiki kocama şans verdim. Biz konuşmaya başlayalı bir hafta olmuştu. Annesi Covid oldu. 20. günü vefat etti hastanede. Teselli edenim, yalnız bırakmayayım derken zaman geçti. Öyle alıştım ben ona. Zamanla aşık da oldum. Daha yüz yüze görüşmemiştik hiç. Zaman geçti. Annesinin 40'ından sonra görüştük. Tek güzel zamanlarımızda Asiye abla. Bir daha asla yüzüm gülmedi. Gülmesine izin vermediler. Annesi öldükten sonra babasıyla eşim evli olan ablasının evine taşındılar. Çünkü ne yemek yapmasını ne de kendilerine bir tabak yemek koymasını beceremez. Babası da eşim de. Ablası 6 ay baktı. Babası geçinilmesi zor bir adam. İstedi ki kardeşini evlendirip kurtulayım onlardan. Eşim o dönem bana gel sade nikah yapalım, evime götüreyim seni dedi. Ben tamam demiştim ama ailem dul değilsin, çevresi geniş insanlarız biz. Beklesinler, annesinin ölümünün bir yılı olsun bari, hem düğünle gönderelim seni dediler.
Yaptık kız tarafı olarak düğünü. Onlar sadece misafir gibi geldiler. 2 hafta içerisinde söz, nişan, düğün oluverdi abla. Öyle ki burada kanunlar farklı. Yıldırım nikahı yok. Nikahı sonra yaparız deyip imam nikahıyla evlendim. Ailem karşı çıkmıştı. Resmi nikahsız olmaz demişti. Dedim güveniyorum ben eşime, yapacak. Güvenmez olaydım. Düğün değil cenazeydi sanki. 2 yıl geçti. Herkes der öyle kötü insanlar ilk kez gördük diye. Yüzlerinden belliymiş. İş arkadaşlarım düğünden sonra dediler kocanın ablası ve teyzesi fena, dikkat et. Bir hafta sonra annemle beni kafede görüşmeye davet ettiler. Düğünden önce çeyiz istemeyiz, evde her şey var diyenler sonra biz bunu istedik getirmediniz, getirdikleriniz şu marka değil falan, çeyizimin ucuz olması ile bana hakaretler, daha neler neler. Burada eşyaları da kız tarafı alır. Tek almadığım şey mobilyalardı. Neyse bunların hepsini sineye çektim. Zaman geçti. Yemek yapamıyorsun dediler. Yörelerimiz farklı. Evde kimse demiyor. Biz şunu severiz, şunu sevmeyiz. Ne yapsam da beğendiremedim. Abla kendimde kusur buldum. Şimdi öğreniyorum ki aslında beni istememişler. Evlerinde işlerini yapacak biri olsun deyip getirip buraya hapis etmişler beni. Çünkü biz kirada oturuyoruz. Babam da annem de üniversite mezunu değiller. Öyle zengin de değiliz. Biz zengin kız alacaktık oğlumuza dediler. Kafama vurdular. Abla 2 üniversite bitirmiş. Evlendiğimde kendi parasını kazanan bir kadınım ben. Neyse zamanla bu insanları tanımaya, bir şekilde kendimi sevdirmeye çalıştım. Hamile kaldım 2. ayda. Abla sözde o kadar çok şiddet, o kadar çok hakaret işittim ki eşimin teyzesinden ve ablasından. Sırf hamileliğin ilk aylarında kusuyorum ve çabuk yapılacak yemekler yapıyorum diye, yiyemiyorum diye söyleyemediklerini bırakmadılar. Hiçbir yere gitmeme iznim yoktu. Ağzımı açtığımda senin de annen ölsün o zaman anlarsın bizi diyorlardı. Kocamla tartışıyoruz, gidiyor teyzesine beni şikayet ediyor. O da arayıp benim oğluma şöyle diyemezsin, böyle yapamazsın, tehditler, hakaretler. Evde şu eşyayı niye oraya koydum, orası benim ablamın evi, orası benim annemin evi diyerek teyzeyle kızı beni yediler, bitirdiler anlayacağın. Eşim de onları savunuyor, o benim teyzem değil, annem, ablam, onlara kendini sevdir. Tek dediği bu. Sonra oğlum oldu, her şey düzelir sandım. Bu sefer de anneliğime karıştı. Uzatmayacağım, herkes bilir kaynanalar nasıldır. 2 ay önce kayınpederimle büyük kavga ettik. Abla oğlumun kafasının arkası biraz eğri. İlk ay doğru koymadığım için olmuştu. Ama abla inan kayınpederimin ve eşimin döktüklerini toplamaktan, onlara hizmet etmekten oğluma dönüp bakamıyordum bile. Zor uyuyan kolik bir bebekti. Neyse kendimi unutup onlara hizmet ediyordum hep. Hiçbir zaman bir şeylerini eksik etmedim.
Kayınpederim oğlumun kafasının eğri olmasını hep sorun etti. Ben böyle torun istemem. Yetiştirme yurduna vereceğim çocuğu. Gelini kapıya koyacağım. Her günümüz böyle kavgalı geçiyordu. 2 ay önce bir yaş doğum günü yaptık oğluma. Ertesi günü yorgunluktan evin diğer işleri derken bir tavuklu makarna pişirdim. Oğlum da huysuzdu o gün. Yemeğini kayınpederim saat 5'te yer. O gün de 5'te uyumuştu. Ben de uyandırmadım. Yok efendim, sen bana vaktinde yemek vermedin. Makarna yapmışsın. Bu böyle ne deyip makarna tenceresini balkondan aşağıya attı. Bana ağzına geleni söylüyor. Siz fakirsiniz, yemek görmediğin için yapamıyorsun. Anneme babama ağzına alınmayacak hakaretler. Eşim işteydi, o gelene kadar neler söyledi. Yok oğlumun parasını annene yediriyorsun, o yüzden eve bir şey almıyorsun. Ama ben bu ağlayan, kucaktan inmeyen çocukla pazara gidip onun sevdiği şeyleri alıp yapan biriyim. Çok haksızlık etti. Eşim ilk o gün arkamda durdu. Çıkıp gittim evden. Eşim kiraya çıkarız, rahat ederiz her gün. Kavga oluyor böyle, ben ev arıyorum dedi. Ben de annemlerde kalıyordum. Görümcem gelin bizde kalın, karı koca ayrı kalmamış olursunuz dedi. Teyzem halledecek her şeye, evi geri döneceksin dedi. Dedim dönmem, o adamla nasıl yaparım yeniden. Teyzesi dedi ki sen oğluna doğum günü yaptığın için oldu. Makarna bahane. O adam insan içine çıkmayı sevmezmiş. Abla istediğim tek şey oğlumun iyi gününü görmekti. Doğum gününde benim tarafımdan kimseye selam vermediler. Oturmaları için yer vermediler. Öyle rezil doğum günü oldu anlayacağın. Teyzesi gelmedi zaten. Bir ablası bir babası öyle bakıyorlardı ki bizden herkese sanki düşman askerine bakıyorlar. Ablası teyzesi eşimi nasıl dolduruşa getirdilerse eşim benimle eve döneceksin o kadar deyip resti çekti. Ben de boşanmak istedim. Herkes boşanma, kocan iyi biri dedi. Eşim dövmez, sövmez, içkisi, kumarı, sigarası yoktur abla. Üniversite okumuş iyi bir insan. Anlatamadım abla, iyi insan demek iyi koca demek değildi. Beni hep ezdirdi, hiç o haklıdır demedi. Mesela abla çalışmamı çok istiyordu kocam. Dedim ki bebeğim küçük, daha 3 aylık, büyüsün biraz çalışırım. 3 aylık bebekle bile çalışmamı istedi kocam. Sonra teyzesi ne yaptı etti, kocam benim çalışmama izin vermedi. Çocuğum hamilelikteki stres yüzünden asabi bir çocuk. Nörolog kreşe erken gitmesini tavsiye etti. Yok ona da izin yok. Çocuğa o kadar çok yasak koyuyorlar ki çocuğum oyuncak bile sevmez mesela. Diğer insanları görünce ağlar. Çünkü hiç dışarı çıkmıyor neredeyse. Çok soğuk olur, çocuk hastalanır. Bahane ettiler ama çocuk evde her hafta hasta oldu. Kendileri hasta olup çocuğu öptüler. Ablacığım ses çıkarmadım, ne savaşlar verdim. Hep aşkıma yenik düştüm. Babasıyla kavgasını da sineye çekip eve döndüm.
Teyze kızımı hiç sevmiyorlar, beni doldurduğunu düşünüyorlar. Onun adını anmama bile tahammülleri yok. Annem babam bize gelmezler çünkü izin vermiyorlar. Çünkü fakirler, dışarıdan ne derler? Böyle asil insanlar nasıl böyle insanlarla muhatap olur? Evimizde eşimin ablası ne derse o olur. Gezmeye götür der, eşim götürür bizi. Bir şey yapmaya izin vermezse görümcem, eşim de izin vermez. Babası da eşim de görümcemin sözünden çıkmazlar. Son olay bugün oldu. Babam öğlen 12.30 gibi oğlumu sitenin bahçesine gezmeye götürdü ki ben evi rahatça temizleyeyim. Çünkü kayınpederim kızıyor evde toz bile olsa. Teyzesi görmüş, bana mesaj yazdı. Ağzına geleni söylüyor. Öğlen çocuk dışarı çıkarılmazmış. Neden bebek arabasında değil kucaktaymış. Neden şapka takmamışım? Abla oğlum bir günlükken bile şapka takınca aşırı ağlardı. Hiç takamadık ona. Bebek arabasında oturduğunu dahi hiç hatırlamam. Kucak sever benim oğlum. Anlattım abla. Bebeğim hiç sevmez dedim. Cevaplarımı beğenmedi. Geleceğim akşam seninle konuşacağız dedi. Ben de biliyorum gelip yine hakaret edecek. Akşamları oğlumu sitenin bahçesine çıkarıyorum ben. Dedim ki akşam evde olmayacağım. Ara öyle gel görüşelim. Bunlar ailecek bir bozuldular ki sen teyzeme gelme demişsin dediler. Anlatamadım abla. Kocama dedim ki ara konuş ablanla, teyzenle, benim evladıma zararım olmaz ki. Abla kayınpederim öğlen rahat uyusun diye beni öğlen 2'de 3'te dışarı göndermişliği bile var. Dedim ki o zaman neden ses etmediniz? Benim babam götürünce neden sesiniz çıkıyor? Eşim aramış güya beni müdafaa etmek için, yine doldurmuşlar. Abla ben şimdi ne yapayım, boşanayım mı? Herkes annem dahil kocan iyi gerisini boş ver diyorlar. İşim hazır, çocuğuma kendim bakabilirim ama oğlum babasına öyle aşık bir çocuk ki o işteyken özler uyuyamaz. Babasının sesini duyar öyle uyur. Ne yapmalıyım şimdi ben?